Gelişmiş, gelişmiş zihniyetlerde, gelişmiş ülkelerde, gelişmiş anlayışlarda bir kişiye çok fazla yük düşmez. O koordinatördür. O koordine eder ama adamları çalışır, adamları faaliyet gösterir ve yükü onlar paylaşır. Allah aşkına Türkiye'de herhangi bir sıkıntı olsa, gündem çok karışsa bir bakıyoruz milletvekilleri vesaire hiç ortada yok. Ortada kuyu var, yenden geç. Efendim o beni ziyarete geldi, ben onu ziyarete gittim. Faydalı istişarelerde bulunduk, çayını içtik, kahvesini içtik. Allah aşkına beni ilgilendirmiyor ki bu. Bana ne yani? Sokaktaki vatandaştan vatandaşa ne? Bakınız memleketin herhangi bir problemi oluyor. Emeklilikte yaşa takılanlar meselesi gündeme geliyor. Hop Sayın Recep Tayyip Erdoğan grup toplantısından mesajını veriyor. Yani bu konularda bütün mesaj yükü ona mı düşmeli? Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a mı düşmeli? Bu memleketin Aile Bakanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı yok mu? Dolayısıyla bakınız çok topa girerseniz zamanında böyle oldu biliyorsunuz, Rıdvan müthiş bir futbolcuydu. Ee, aldı mı topu götürürdü. Kaleciyi de çalımlardı, golü atardı ama bir faule maruz kaldı. bir iki üç dört diyene kadar vücut artık çalışmaz oldu, iflas evet. etti. Dolayısıyla e, eğer eğer orada e, Rıdvan Dilmen'in oyununa, süratine ayak uyduracak bir takım olsaydı belki Rıdvan Dilmen sakatlanmayacaktı bu kadar ve futbolu da erken bir şekilde bırakmayacaktı. Dolayısıyla bu takım oyunu son derece önemlidir. Yani şunu söyleyeyim, bütün golleri bir futbolcunun attığı takımlar birkaç maç kazanabilirler, on maç kazanabilirler ama kalıcı başarıya ulaşamazlar. Ama bakınız Alman milli takımını düşünün. Alman milli takımı her zaman finallerdedir, yarı finallerdedir. Niçin? Takım oyunu oynar. Belli bir disipline oturtmuştur. Yani metal yorgunluğuna izin vermezler. Metal yorgunluğu varsa, bir futbolcuda metal yorgunluğu varsa ya da bir teknik direktörde metal yorgunluğu varsa ya da ne bileyim takım kaptanında metal yorgunluğu varsa hemen kenara alırlar ve yerine zinde futbolcuyu koyarlar. Dolayısıyla bu değişim, bu gelişim bak e, şey yapar, takımı zinde tutar. Bir de kültür meselesi tabii ki Alman milli takım, hani Alman milli takımını niye bu kadar övüyorsun değil mi? Övdüğümden değil, örnek. Ee, yani e, şeye o futbol kültürünü oturtmuş olanlar bu, bu turnuvada başarısız olsalar da on turnuvanın on dokuzuna katılırlar ve bir başarıyı mutlaka yakalarlar. Onun için bundan sonra dedim ya şapkayı önümüze koymak, hani ikide bir şapka şapka diyorum diye ne kadar meraklıymışsın şapkaya diye de düşünülmesin. Ama hani şapkayı önümüze koymak bir deyimdir, muhasebesini yapmaktır bu işin. Muhasebesini yapalım. Hiçbir şey için geç değil. Ümitsiz olmaya gerek yok. İnşallah bu milletin feraseti, bu, bu milletin azmi e, bu zorlukları aşacaktır ama kendiliğinden aşılmaz. Yani ne ektiysen onu biçersin. Gençlik kendiliğinden yetişmez. Milli Gençlik Vakıfları bir gençlik yetiştirmişti. Aslan gibi bir gençlik yetiştirmişti.
Evet.
Onun içerisinden Sayın Recep Tayyip Erdoğanlar çıktı. Şimdi, şimdiki sivil toplum örgütlerinden otuz sene sonra kimler çıkacak, yirmi sene sonra kimler çıkacak? Eğer o ruhu veriyorsan, eğer o tarih bilincini, Anadolu bilincini veriyorsan ve liyakata önem veriyorsan elbette ki, elbette ki e, yeni Recep Tayyip Erdoğan ve çok daha ileri çıkacak.
E, galiba süremizin sonuna geldik. Yani yine rahmetli Erbakan Hoca'yı, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nu, rahmetli Hasan Celal Güzel'i, rahmetli Hasan Karakaya'yı, bütün e, rahmetli Abdurrahim Karakoç'u, bütün bu davaya hizmet vermiş olanları e, hayırla iade ederim. Yine Mustafa Karahasanoğlu, Ali Karahasanoğlu, Nuri Karahasanoğlu kardeşler, e, bunların mücadeleleri son derece önemlidir. Akit Medya Grubu'nun e, mücadeleleri son derece önemlidir. O zamanki MÜSİAD, e, Memur Sen Hak İş kadrolarından, bakın o zamanki diyorum, bugün biraz e, şeyler oldu. Yine de Allah razı olsun hepsinden ama yani eski dinamizm maalesef orada da yok, medyada da yok. Biraz toparlanmak gerekiyor, onu söylüyorum. yirmi sekiz Şubat'ın yirmi dördüncü yıl dönümü, yıl dönümünde yirmi sekiz Şubat darbesi geçmiş yıllara göre galiba daha fazla gündeme geldi.
Kesinlikle.
Daha fazla konuşulur oldu. Bunu faydaya çevirmek lazım. Bunu istifadeye çevirmek lazım ve yaşananlardan ders çıkartmak lazım. Yoksa tekrar altını çiziyorum, bu yirmi sekiz Şubat zihniyeti e, asla ve asla bitmedi. yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek gerekirse denen zihniyet asla bitmedi. Bunu da zaman zaman kendi ekranlarında dile getiriyorlar. E, bunun da altını çizmek lazım. Uyanık olmak lazım ve muhasebeyi elden bırakmamak lazım diyorum Feridun Bey.
Evet. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum Serdar Arseven katkılarınızdan ötürü. E, dileklerinize de katılmamak elde değil. Çok sağ olunuz.
Teşekkür ediyorum Feridun Bey. Hayırlı günler diyorum size.
Çok teşekkür ediyorum efendim.